Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ndeki Uyku Bozuklukları Merkezi'ne iki bin yirmi üç yılında iki bin beş yüz hasta başvurdu. Her üç kişiden birine ağır hasta tanısı konuldu.
Uyku testi sonucunuz çıktı, değerlendirdik uyku testinizi. Kaynaklanan sebep tabii çok fazla ama cinsiyet dersek erkek cinsiyetlerde özellikle kırk yaş üzerinde, kadınlarda ise menopozdan sonra daha sık görülüyor.
Uykuda nefes durması, horlama, gündüz aşırı uyku hali ve solunum bozukluğu. Bunlar uyku bozuklukları merkezine başvuru sebeplerinden bazıları. Fazla kilo da uyku bozukluğu ve eşlik eden hastalıklara davetiye çıkarıyor.
Kilonun çok büyük etkisi var. Kilonun fazla olan kişilerde bu hastalığın görülme sıklığı da çok daha fazla. Uykuya meyilli olan hastalardır.
Bundan yedi sekiz ay önce bir yirmi kilo aldım. Kilo artışı sonrasında bir dakikaya yakın nefesim kesiliyor. Bir anda sonra nefes almaya devam ediyormuş. Hmm. Ailemin söylediğine göre.
Etlik Şehir Hastanesi'nde hizmet veren merkeze iki bin yirmi üç yılında iki bin beş yüz kişi başvurdu. Her üç hastadan birine ağır hasta tanısı konuldu.
Geçen sene bir iki bin beş yüz tane hasta yatırdık. Ağır çıkanlar yaklaşık üçte biri. Eğer otuzun üzerinde ise saatte nefes durma sayısı iki yüz, üç yüz, dört yüz kere gibi rakamlardan bahsediyorum. Bu rakamlarla karşılaşırsak biz hastaya ileri derece şiddetli uyku apne hastası diyoruz.
Kimisi ameliyat oldu, kimisi ağız içi aparatla tedavisine devam etti. Ağır hastalarda ise uykuda cihaz kullanımı tercih edildi.
P A P cihazı dediğimiz maske tedavisinde eğer kullandığı sürece o geceyi tamamen normal bir insan olarak geçirir.